Bu yön tayini için bir şey var. Bir de yukarıda sağa sola ve hızı ayarlıyor yelkenli. Tek yelkenli ve tek kürekli. Kürekli değil, dümenli. Dümen yok, bir küreği var. Küreği daha var. Ondan başka. Gerektiğinde onu kullanıyor. Eğer kenarı çok yıpraşırsa bunu e, kürekle karaya oturmasını önlüyor.
Vay.
İhtiyarlar size, yaşlılar size, eğilin.
Dün böyle değil.
İşte alamadık şey alsaydık ki.
Senin abi.
Ya. Deminki gibi yap. Deminki gibi.
O vakti.
Bir sağa gidiyor, bir sola gidiyor ya.
Deminki gibi yap.
Bu ne yapmaya çalışıyor?
İçim kaçtı.
Evet.
Bak şimdi çekin.
Aa, aa, evet. Wonderful. Çektin mi Onur?
Çektim ama biraz arkasına ışık ya.
Şimdi dön.
Evet, e, Firavunlar döneminde e, bu tür e, tekneler kullanılmış. Özellikle bu yatları bunda e, bu şekilde yapıyoruz. İşte yatlı yelkencilik var ya bizim işte Türkiye'dekiyle aynı onunla benziyor. Ama Firavunlar döneminde böyleymiş. Özellikle bunlar turistik amaçlı kullanılmakta. Bu arkadaşlar tarafından. İşte arkada bir kişi var. Burada da bir kişi var. Nübya, Nübya köyünden bunlar. Evet, teknede pazarlık başladı. Alışverişler, alanlar alıyor.
yüz pound. Yani para
Hacı.
Ee, bak böyle teknedeyiz şu anda.
Teknede.
Adam falan bak kuşlara bak, kuşlar arkada nasıl kuş olmuş.
Aa, güvercin kayası.
Güvercin. Güvercin kayası.
He he.
Fatih Hoca çekin şunun bir resmini çekeyim. Bu birader çok yakışıklı.
Otur yanına, seni birlikte alayım.
Oturacağım.
He, geç.
Ben yapacağım.
Ha oraya.
Şuraya basın abi.
Sen bastın sen değil mi?
Çeker misin beni de?
E şimdi
Şey, ama gidince.
Hacı.
Adam yok onu çekecek de
Ay
Şeyler
para mı istiyor?
Abi resmi alsana.
Gidiyor. Adam ben buraların adamı değilim artık. Evet yani.